Ben göreyim.
Ve Mehmet abi oltasını atıyor. Hadi rastgele. Süper atış.
Tam bu sefer nokta oldu.
Aynen, tam nokta.
Evet.
Evet Mehmet abi, yorumlarını alalım abi.
Abi ne diyeyim? 3-4 gündür vuruştan başka bir şey yok. Balık alamadık. Bu akşam da bekliyoruz. Bu akşam gelmezse yapacak bir şey yok daha.
Aynen abi. Çok güzel yemlemeler yaptık ama balık herhalde daha girmedi Mehmet abi buraya.
Onun için herhalde bu
Düşüncem ona gidiyor abi ya.
şu ufak çapağın girmesi belki çırak olabilir.
Ama bir tane şey var yani.
Evet. Neyse, tüm dostlara rast ediyoruz.
Fazla
Hayırlı günler, hayırlı işler.
sağ ol abi. Herkese rastgele, oltası suda olan herkese rastgele.
Eyvallah.